Bitki çayları hamilelik döneminde e, birçoğu yasaklansa da emzirme döneminde biraz daha bu durum açılabilir. E, bazı bitki çayları anne sütünün üzerine, anne sütünü artırma, anne sütünün kalitesini artırma e, gibi etkileri vardır. Bazı bitki çaylarının ise e, annenin yaşayacağı gaz probleminin, e, bağırsak hareketlerini düzenleyici etkileri olacaktır. Örneğin ısırgan otu çayı e, annenin süt artırıcı e, bir etkisi olacaktır. Isırgan otu çayı içildiğinde. Rezene, rezene çayı içildiğinde ise annenin gazını daha rahatlatacaktır. Aynı şekilde papatya çayı da annenin daha rahat uyumasına ve psikolojik olarak kendini daha rahat hissetmesini sağlayacaktır. Günde iki üç fincan e, bitki çayının içilmesinin hiçbir zararı olmayacaktır burada. Günde üç üç buçuk litre e, sıvı alınıp günde iki üç bardak da üzerine bitki çayları rahatlıkla içilebilir. Ancak e, yeşil çay gibi e, metabolizmayı daha fazla hızlandırıcı e, çaylar çok fazla tüketil, tüketilmemelidir. Çünkü bu tip çaylar e, kafein oranları yüksek olduğu için, metabolizmayı hızlandırdıkları için ve emzirme döneminde sütten bebeğe geçebilecekleri için bebekte huzursuzluk yaratabilirler. O nedenle e, annenin daha rahat edebileceği papatya gibi, melisa gibi, rezene ve ısırgan otu çayı gibi çayların tüketilmesi hem annenin hem bebeğin daha rahat etmesi için çok önemlidir.